Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Bahçıvan Mahallesi'ndeyiz değerli dostlarımız. Bugün sizlere Yeni Van Oteli sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Sloganımız Van'daki evinizi sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet, şimdi sizlere adres veriyorum. Bahçıvan Mahallesi, Artoş İş Merkezi arkası, No bir İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz kırk dokuz sıfır dört altmış beşten ulaşabilirsiniz. Bir sabit numara daha veriyorum. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz doksan sıfır dokuz yirmi birden ulaşabilirsiniz. Sabit numara veriyorum değerli dostlarımız. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on iki yirmi dokuz seksenden ulaşabilirsiniz. Değerli dostlarımız, burasının sahibi sevgili dostumuz Engin Duman ve de abisi buranın müdürü Şükrü Duman'ın bu güzel otelini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi hep beraber bu güzel oteli sizlere tanıtalım değerli dostlar. Evet sevgili dostlarımız, Yeni Van Oteli sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten burası muhteşem bir otel. Sahipleri Engin Bey ve de Şükrü Bey'le beraber işletmiş oldukları bu güzel mekanı, bu güzel oteli şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Evet, resepsiyonda bizleri karşılayan çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Şükrü Duman'ı sizlere önce bir tanıtalım. Merhaba kardeşim.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Siz güzel abi.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Buyurun.
Sizleri tanıyalım.
Ben Şükrü, otelin sahibiyim. Ee, otelimizi e, kardeşimle beraber işletiyoruz, Engin Bey'le, Engin Duman.
Çok güzel. Ne güzel.
Bura aile otelimiz. beş yıldır, beş yıldır Van'da faaliyet vermekteyiz.
Evet.
Yolcularımız genellikle İran tarafından geliyor. Onları en iyi şekilde ağırlıyoruz. Ee, otelimiz şu an e, yüz elli kişi kapasiteye sahip. dokuz tane suite odamız var. otuz dokuz toplam odamız var. Ee, otuz dokuz odamız var.
Ka- kaç odanız var? Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi beraber inşallah odaları da tanıtalım.
Tamam, buyurun.
Değerli dostumuz. Görüyorsunuz değerli dostlarımız, burası muhteşem böyle e, çok güzel bir ambiyansı olan çok güzel bir e, resepsiyonu var. Şimdi ne yapıyoruz?
Lobiye çıkalım. Kahvaltı salonu verdiğimiz kahvaltı misafirlerimiz, buyurun.
Tamam. Buyurun siz önden alayım. Evet. Lobiye çıkıyoruz. Değerli dostlarımız. Evet, gerçekten çok şahane.
Bir ambiyansı olan Yeni Van Otel. Hakikaten maşallah diyoruz, subhanallah. Hakikaten çok güzel. Muhteşem bir ambiyans.
Evet.
Evet, değerli dostlarım. Burası aynı zamanda gördüğünüz gibi değerli dostlarımız güzel lobi.
Şu an burası lobimiz.
Evet, burası dinlenme yeri.
Evet, dinlenme yeri. Misafirlerimiz alışverişte döndüklerinde burada işte çay molasıdır, yemek molasıdır. Burada
Çok güzel, gerçekten tebrik ediyoruz. Helal olsun. Evet değerli dostlarımız, şimdi sizlere Yeni Van Oteli'ni en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten böylesine lüks dinlenme salonu. Buraya geldiklerinde turistlerimiz, İranlılar, tabi bölgenin her tarafından, dünyanın her tarafından gelen insanları böylesine güzel, lüks bir suite ot-, e, salonda sizlere en güzel bir şekilde rahat bir yer temin ediyorlar. Evet Şükrü Bey,
bir saniye.
helal olsun, gerçekten tebrik ediyoruz. Mükemmel, gerçekten mükemmel. Çok güzel. Muhteşem bir, muhteşem bir otel. Gerçekten helal olsun. Tebrik ediyoruz. Evet.
Benim misafirimiz abi konuşma yapıyor.
He, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
Evet, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, sizleri tanıyalım. İyiyiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Biz yeni geldik bu otele. Çok iyi, çok temiz. Teşekkür ederiz.
İran'dan geldiniz.
Evet.
Neresi?
İran'dan Tebriz.
Tebriz'den.
Evet, Tebriz'den geldik. Biz de Türkçe.
Ben de bir ay öncesi oradaydım.
Aa, <laughs> çok memnun oldum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Çok iyi.
Gerçekten İranlılar Van'ı çok seviyorlar. Biz de İranlıları çok seviyoruz.
Evet. Biz de.
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ee, çok temiz otel.
Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Sağ olun, teşekkür. Rica ederim.
Eyvallah, eyvallah. Biz de memnun olduk. Ee, sizlerin bana gel- gelişinizden dolayı çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili dostlar, İran'dan gelen e, Yeni Van İran'ın aynı zamanda e, müşterisi. Hoş geldiniz.
Sağ olasınız. Biz bu gün bu otele geldik. Çok iyi bir otel. Çok özəmli, çok güzel.
Çok seviyoruz Van'ı.
Çok güzel. Yeni Van Otel gerçekten sizlerin en güzel, e, sizlere hizmet edebileceği güzel bir otele gelmişsiniz.
Sağ olun.
Sizleri kutluyoruz değerli kardeşimiz.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Evet sevgili dostlarımız, şimdi Yeni Van Oteli'nin aynı zamanda bayan müşterisiyle bir tanışacağız. Bakalım bizlere neler diyecek bu güzel insan. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Muğla'dan geldim. Burada bir aydır kalıyorum. Ee, ismim Tansu bu arada. Teşekkür ederim. Valla burada kaldığım en güzel otel diyebilirim. O kadar söyleyeyim size. Her anlamda kesinlikle çok ilgililer. Resepsiyon olsun, temizlik olsun. Her anlamda çok çok beğendiğim bir oteldir. Yani birkaç yerde daha da kaldım ama bu kadar güzel değildi. O kadar söyleyebilirim. Yani kesinlikle tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Sağ olun, var olun.
Ne demek?
Ee, hayırlı günler diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet sevgili dostlarımız, Yeni Van Otel'in aynı zamanda kahvaltı salonu gerçekten çok güzel. Tebrik ediyoruz. Görüyorsunuz şu anda tabii ki kahvaltımız yok ama tabii gördüğünüz gibi bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Buranın ambiyansı, buranın yani hakikaten temizliği ve de hijyenikliği yani takdire şayan. Helal olsun. Böylesine güzel bir oteli Vanların hizmetine sunmuşlar. Tebrik ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet sevgili dostlarımız, şimdi sizlere bir suite odayı daha tanıtacağız. Değerli dostlarımız, gerçekten çocuklarıyla beraber gelenler bir çocuk veya iki çocuğuyla gelsin. Onlar buradalar. Televizyon seyretsinler. Buzdolabını görüyorsunuz, komodinleri görüyorsunuz. Evet, yine burada aynı zamanda beşli bir şekilde burada en güzel bir şekilde burada aynı zamanda kalabiliyorlar değerli dostlarımız. Helal olsun. Tebrik ediyoruz. Sıcacık burası. Gerçekten çok güzel. Yeni Van Otel'e sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Yeni Van Otel'in şimdi bir odasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Ama muhteşem gerçekten. Tebrik ediyorum. Böylesine güzel yatakları, Tek kişilik tabii ki e, arkadaşları, dostları gelen insanlar ne yapıyorlar burada? Tek tek aynı zamanda en güzel bir şekilde burada kalıyorlar. Gördüğünüz gibi muhteşem yine bir güzellik. Hakikaten. Evet, suite aile odasını da şimdi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Muhteşem, gerçekten tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum. Hakikaten muhteşem. Çok güzel bir oda. Yine burada buzdolabı. Yine burada değerli dostlarımız. Tabii ki çok güzel bir banyo, lavabo ve de tuvaleti de çok güzel. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Böylesine güzel bir odayı Vanların hizmetine sunmuşlar. Ben yeni, yeni Van Oteli yürekten kutluyorum değerli dostlarımız. Daha ne olsun güzel insanlar. Evet, çekimlerimize Yeni Van Otel'in bir başka yerini şimdi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten burası da böyle tekli iki tane var. Bir de W yatak var burada. Tabii ki televizyonda yine buzdolabı da hepsi burada mevcut. Yine burada ailelerin kalabileceği, arkadaşların, dostların kalabileceği en güzel odalardan bir tanesini sizlere tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Tabii ki burada aynı zamanda banyosu, lavabosu, tuvaleti mevcut değerli dostlarımız. Evet, şimdi sizleri böylesine güzel, muhteşem Yeni Van Otel'e sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da yeni otelin sahibi sevgili dostumuz Hüsnü Duman'ın bu güzel otelinde e, inanılmaz derecede yaklaşık on iki buçuk trilyona mal olmuş yeni Van Oteli'ni bu görmüş olduğumuz bu güzel insan Vanlıların hizmetine sunmuş, yatırımını Van'a yapmış. Ben öncelikle çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Hüsnü Duman'ı yürekten kutluyorum. Mükemmel bir oteli en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuş değerli dostlarımız. Burası nerede? Burası değerli dostlarımız Van'ın tam merkezinde.
İster Cumhuriyet Caddesi'ne, isterseniz Maraş Caddesi'ne, isterseniz iki Nisan Caddesi'ne gitmek isteyin. Nereye giderseniz gidin, burası her tarafa yakın. Burası hastanelere, okullara, yani iş yerlerine, alışveriş yapacağınız en güzel yerlere burası yakın. Burası sizin aynı zamanda en güzel kalabileceğiniz en güzel otellerden bir tanesi değerli dostlarımız. Van'daki eviniz diyoruz aynı zamanda değerli dostlarımız. Adres veriyorum. Bahçıvan Mahallesi, Artoş İş Merkezi arkası, No bir, İpek Yolu Van'da. Değerli dostlarımız, irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz otuz iki iki yüz on iki yirmi dokuz seksenden sabit numaradan rezervasyonlarınızı en güzel bir şekilde yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Yine sizlere cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz beş yüz kırk dokuz sıfır dört altmış beşten de ulaşabilirsiniz. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz kırk dört beş yüz doksan sıfır dokuz yirmi birden buradan rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem bir otel yapmış benim çok değerli, çok kıymetli sevgili abim Hüsnü Duman. Değerli abicim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun sana be. Ne güzel böyle Vanlıların hizmetinde e, olan lüks, hakikaten e, takdire şayan bir oteli Vanlıların hizmetine sunmuşsun. Bundan dolayı sizleri öncelikle yürekten tebrik ediyorum benim değerli abim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Sanırım e, on iki buçuk trilyona mal olmuş.
Evet, daha fazla.
Daha fazla.
Daha fazla.
Değil mi? Evet.
Tabii.
Ve böylesine e, güzel bir oteli Vanlıların e, hizmetine sunmuşsunuz. En çok tabii ki buraya Van'a İran'dan geliyorlar.
Evet.
Tebriz'den, Hoy'dan ve de Tahran'dan, yine e, Sencan'dan, her taraftan geliyorlar. Tabii ki sizler burada e, İran'dan gelen dostlarımıza, hemşehrilerimize en güzel hizmeti sunmak, burada mahcup olmamak adına en güzel bir oteli Vanlıların hizmetine sunmuşsunuz. Bundan dolayı ben de çok gurur duydum, çok mutlu oldum. Sizleri yürekten tekrar tekrar tebrik ediyorum. Değerli abicim Hüsnü abi. Helal olsun.
Sağ olasın. Sağ ol.
Kaç seneden beri bu e, iş, iştesiniz değerli dostum?
Bu beş yıldır.
Beş yıldır buradasınız.
Evet, beş yıldır buradayız.
Hey maşallah, ne güzel.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Ve de kolonlara bakıyorum. Çok güçlü bir e, otel yapmışsınız.
Evet. Evet, güçlü, çok güçlü yaptık.
Evet, helal olsun sizlere.
Doğrudur. Evet.
Tabii ki depremde Bayramoğlu Oteli yıkılınca sizlere dediniz ki aynı zamanda güçlü, konforlu, lüks ve de her taraftan gelen, bütün dünyadan gelen turistlerimize, dostlarımıza, kardeşlerimize en yakışır bir oteli e, ben Van'da e,
Doğrudur.
ortaya koyacağım demişsiniz. Bunu da başarmışsınız. Seni yürekten kutluyorum değerli abi.
Depremden dayanıklı sekiz nokta şeye göre yaptık. De, kolon tabii.
Değil mi? <laughs> Vallahi maşallah.
sekiz noktaya göre.
Değil mi benim Hüsnü abi?
Evet tabii.
Helal olsun sizlere vallahi.
Sağ ol.
Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Değerli abim, Allah'tan sizlere sağlık, afiyet diliyorum. Ee, Van çok güzel. Van'ın insanları muhteşem gerçekten. Böyle ikramlı insanlar, böyle yürekleri, kalpleri güzel insanlar, e, inançlı insanlar aynı zamanda. Gerçekten Allah'ım sizlere e, çok güzel bir kalp vermiş, çok güzel bir yürek vermiş. Herkese yüreksiniz, herkese ikramlısınız. Bundan dolayı, Van'da olmaktan dolayı gerçekten değerli dostlarımız, burasını altını çizerek söylüyorum. Tempo Televizyonu yapımcısı ve de sunucusu olarak gerçekten Van'a geldim. Ağzım bir karban açık kaldı. Neden mi? Çünkü burası bütün insanların hümanist olduğu, çok böyle naif, çok böyle e, candan, yürekten insanların olduğu bir memleketteyim aynı zamanda. Ben de buraya taşındım ve Vanlılara en güzel hizmeti vereceğiz. Gerçekten e, derneğimi de buraya alacağım. Bu güzel insanlar gerçekten muhteşem yürek insanlar. Ben e, bu dostuma, e, abime, Hüsnü abime ben e, tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Ve de değerli dostlarımız, Yeni Van, Yeni Van Otel'e sizleri bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Yeni Van Otel'de ve de Hüsnü e, Duman abimde ve de e, aynı zamanda Engin Duman'da ve de
Şükrü.
Şükrü Duman'da kalın diyoruz. Değerli dostlarımız, eyvallah, sağ olun, var olun. Sizleri Yeni Van Otel'e bekliyoruz inşallah. Tamam abi. Eyvallah.
Kırmızıya bak.
<laughs>